Gökhan Arslan, Seyhan Taşı. Her şehrin bir kalesi vardır. Fotoğraflara tam sığmayan, önce düşmana karşı dursun diye kurulmuş, sonra dostu olmuş suyun ve dağ hayvanlarının. Taşların dilinden devşirdiği kente inme özlemiyle ağaçların sırrını çözmüş, tersinden girmiş cümleye. Bartın Kalesi'nden kendini denize atan bir sur taşı. Bir ormana verdik senin ismini, Esmer dedik ona. Ayağında tahta terlikler, parmaklarında uçurum acısı. Neler düşündün kim bilir göğe yükselirken o şiir atı. Ancak dede olunca iyileşen karamsar babalardan, kar altında kalan köylerden duydum kuyunun sabrını. Bartın Kalesi'nden sahile yuvarlanan bir sır taşı. Senden sonra yaşlı bir ağaç daha diktik bahçeye. Atları besledik, gülü budadık, açtık dünyanın kapısını. Bir sabah uyandık ve çoktan gitmişti güneş. Hep bir ağızdan söyledik, keder bir bumerangmış. Atsan da atmasan da çocukluğa dönen. Bartın Kalesi'nden eğilip yosun toplayan bir su taşı. Düze indi dağlılar, otun suyunu sansarlar içti. Kıyıya teker teker vururken iri gözlü balıklar, bir kayanın içinden geç, geçti gençlik günleri. Şimdi kırlarda koşturan bir ağaç kadar yalnızız. Anladık seni elimizle koymuş gibi kaybettiğimizi. Bartın Kalesi'nden duvarlara öykünen bir sin taşı. Nasıl söylenir Bartınca'da Seyhan'ın artık olmayışı?